Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim tek video çekme hakkımdı. Telif yediğimden dolayı ve ben de bu videoyu bu videoyu ayarlamak istedim ya. Bu olayı ayarlamak istedim arkadaşlar. Yeni bir web site kurduk. Tabii ben kurdum. Tek başıma kurdum. Hepiniz, hep sizin için gençler. YouTube kanalımın e, aşağıda linkte, ay bu şey neydi o? Şey kanalımın e, web site, web, web sitemin linki aşağıda. Link kısmı, link kısmında olacaktır. Bu sefer vereceğim gençler linkini. Henüz böyle fazla şey yapmadık. Fazla böyle şey yapmadım ama her gün daha iyi olacağını düşünüyorum bu web sitenin. Her gün e, daha iyi şeyler ekleyeceğim. Hepinize görüşmek üzere. Evet. Bir ay boyunca hiç video çekemeyeceğim. Pardon, bir hafta boyunca. Telif yediğimizden dolayı tek bir tane video çekme hakkım vardı bu bir ay içinde. O iki iki pardon, telif yediğimi çektim, bir de bunu çektim. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Yine kanal hakkındaki bilgileri web sitemizden takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.